Sevgili Havran Televizyon izleyicileri, herkese Havran Televizyonu'ndan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu mübarek gün Cuma, hem Cuma hem de Ramazanımızın on dördüncü gününde Havran Belediyesi tarafından düzenlenmiş olan iftar ayrı için Temaşalık'tayız. Evet, saat on dokuz elli altı olduğu zaman ezanımız okunacak ve halkımızla birlikte oruçlar açılacak. Ne demiş Mevlana? Manevi yiyeceklerden uzak dur çünkü can sofrası kuruldu. Evet, bugün yoğun bir katılım olacağını düşünüyoruz. Birazdan halkımıza sohbet edeceğiz ve oruçlar açılacak. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İftar menüsünde neler var bugün acaba?
Bugün helvamız var, pilav var, salata, etli patatesimiz var, çorbamız var.
Salata.
Şimdilik bu kadar. İşte iftara hazırlanıyoruz.
Çok güzel, kolay gelsin.
Allah nasip ederse. Teşekkür ederim.
Birazcık yemeklerimizi gösterelim. Burada herhalde patates var. Şöyle birazcık gösterelim. Şöyle. Of, mis gibi. Vallahi.
Ben kapağını alayım.
Tamam. Burada neler var? Bir de bakalım. Oh, çorbamız da var. Bu kokular harmanlanmış. Adeta burnumuzu mest ediyor. Şöyle çorbamızı da gösterelim. Sıcak sıcak. Sizleri bekliyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Havran Televizyonu'ndan geliyoruz. Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Sen nasılsın?
Sağ olun. Ee, oruçlar açılacak saat sekize yakın. Ee, ne zamandır e, oruç tutuyorsunuz? Bu güzel e, görevimizi yerine getiriyorsunuz.
İşte Ramazan. Ramazan ne zaman başladı? O zamandır tutuyoruz. Allah kabul etsin.
Sağ olun. Çoluk çocuk var mı?
Var. Ama hepsi işte işte nene dede var biz, biz burada.
Aa, tamam. Çok, <laughs> çok güzel. Hoş geldiniz. İyi yaptınız. Birazcık da sizinle konuşayım.
Allah şükür sağ ol, iyiyim. Siz de iyisiniz.
İyiyiz, çok iyi.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Havran, buralı mısınız?
Havranlıyız, evet.
Peki ne, ne işle uğraşıyorsunuz?
Emni emekliyim.
Ramazan ayı hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizi nasıl tatmin ediyor e,
Ramazan ayı çok bereketli, bir bereketli ay, hayır ayı. Güzel bir ay. Her zaman bekler Ramazan'ı. Ramazan memnunuz çok.
yoksulların halinden anlamak için?
Evet tabii suların, yemeği, ah efendim, her şeyin tadını öğreniyoruz. Kıymetini öğreniyoruz. Ya.
Ke- evet, kendimizi de e, ter, e, terbiye etmiş oluyoruz.
Kendimizi de terbiye etmiş oluyor güzelce bir nefs, nefsimize, kalbimize bir Terbiye yapmış oluyoruz.
Nefsimizi, evet.
İyi oluyor, daha güzel. Memnunuz her sene.
Allah kabul etsin orucunuzu.
Amin. Cümlemizi kabul etsin inşallah.
Afiyet olsun şimdiden.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Merhaba.
Merhaba.
Havran Televizyonu daha önce duymuş muydun?
Hayır.
O zaman şimdi kameralara el salla. Bizimle görüşmüş oldun. Bu Havran'ımızın güzelliklerini tanıtıyoruz. Yaşınız kaç?
On beş.
Peki oruç tutuyor musun?
Evet.
Çok güzel. O zaman şimdiden ee, orucun kabul olsun.
Sağ olun sizin de.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. <laughs> Nasılsınız?
İyi. İyiyim.
İsminiz nedir?
Selda. Elif.
Senin?
Tuğba.
<laughs> Çok tatlı, çok sessiz. Ee, peki oruç tutuyor musunuz? Umarım nasip olur size.
Evet.
Geldiniz. Saat on dokuz elli altıda ezanımız okunacak ve iftarlarımızı açacağız. Ka- hangi, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Üçüncü sınıfa gidiyorum. O da dördüncü sınıfa gidiyor. Evet.
Bu ufaklığımız da kaç yaşında?
İki yaşında.
Ay Allah bağışlasın, çok tatlı. Tamam o zaman şimdiden size afiyet olsun.
Teşekkür, Teşekkür ederiz.
Havran televizyonumuza bir el sallayalım.
Yanar kururum mestane miyim?
Hoşçakalın.
Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum mestane miyim? Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Rahim Allah. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Kerim Allah.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi yemek dağıtımı başladı. Halkımız yavaş yavaş yemeklerini asıp alıp masasına geçiyor.
Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah. Nefsimi bildim, ölmeden öldüm, kapına geldim sultanım Allah.
Hayırlı Ramazanlar efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
İyiyiz kızım.
Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim,
Ramazan hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ramazan hakkında Allah cümlesinin Ramazan'ı mübarek olsun.
yolun gözlerim bir çare miyim?
Ramazan hayırlı Ramazanlar. Allah yenisine yine yetirsin cümlemize.
Yaşlı gözlerim
Başka ne düşünelim kızım?
Amin inşallah. Yani e, neler hissettiriyor yani yoksulların halinden anlamak için, kendimizi, nefsimizi terbiye etmek için çok
dizlerim, yolunu gözlerim bir çare miyim?
E,
güzel bir e, ay.
Ramazan ayı mübarek ay tabii. Kızım şimdi Allah cümlemize hayırlısını ihsan etsin. Başka ne diyelim kızım?
İnşallah, amin. Şimdiden e, oruçlarınız kabul olsun inşallah.
Amin, amin.
Afiyet olsun. Geldiniz efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sefa getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar.
Çok Allah razı olsun sizlere de. Hayır.
Havran Televizyonumuzdan geliyoruz. Ee, bu Ramazan ayında belediyemizin düzenlenmiş olduğu iftar yemeğinde buluştuk.
Evet.
Evet, e, isminiz nedir?
Benim ismim Cengiz Han. Biz Edremit'ten geliyoruz. Ee, belediyemizin hem e, yemeğine katılalım dedik hem de oyuncu arkadaşlarımız var. Ben de aynı zamanda e, acizane ekip içerisinde yer alıyorum. Onları izleyelim. Hem de iftarımızı Sayın Yönetmenimiz Hüseyin Hocam'la birlikte yapalım diye Edremit'ten geldik.
Çok iyi yaptınız.
Aranızda olmaktan mutluyuz.
Çok iyi yaptınız. Umarım bir gün sizi de izleriz.
İnşallah. İnşallah hocam oyun yaparsa izlersiniz. <laughs> Ö- önce vatana gelmişseniz, heh, önce vatana gelseydiniz orada izlerdiniz.
Hayır, gelmedim ama izledim. Müthiş bir performans. Fotoğraflar, her şey.
Evet.
<laughs> O top sahnesini kaçırdım.
Evet, kaçırdınız. Çok güzeldi.
Biraz da hanımefendiyle sohbet etmek istiyorum.
Evet.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden duydunuz iftarımızı?
Vallahi e, eşim burada oyun oynadılar. Tiyatroları var. Burada güzel. En son oynadığınız Önce Vatan adlı oyun. Onun sebebiyle benim de, ben de eşimin sebebiyle buradayım. İyi ki de buradayız.
Peki efendim, Ramazan sizin için, Ramazan'ın sizin için değeri nedir?
Sözle anlatamam ya. Ama çok güzel.
Anladım. O sizin kalbinizde.
Hı hı.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Çok güzel, güzel bir duygu.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Merhabalar efendim. Havran Televizyonu'ndan geldik.
Ay,
<laughs> Utanmayın, çekinmeyin. Biz de içinizdeniz. Hoş geldiniz efendim.
teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
İsminiz nedir?
Dilber.
Dilber Hanım, ee, eski Ramazanlar size neyi hatırlatıyor? Nasıldı, şimdi nasıl?
Vallahi <laughs> bilmiyorum ya. Es- Eskiden de güzeldi, şimdi de güzel. Yani benim için çok farklı bir şey değil, değişmiyor yani. Bilmiyorum. Bana göre aynı, bana göre aynı, evet.
Aynı yani sizin için. Havranlı mısınız?
Değilim aslen Havranlı değilim.
Hmm. Nereden geliyorsunuz?
Balıkesirliyim ama Havran'da on beş senedir Havran'dayım yani.
Artık Havranlı olmuşsunuz.
Havranlı sayılırım, evet.
<laughs> Evet. İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Az kaldı.
Siz de hoş geldiniz. Aynen.
Biraz sonra da gösterimizi izleyeceğiz. Koca Seyit Tiyatro ekibimizin oldu.
İnşallah. İnşallah, evet.
Şimdiden afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Orucunuzu Allah kabul etsin.
Amin. Hepimizinkini inşallah.
Sen tutuyor musun?
Ben çocuk orucu tutuyorum.
<laughs> Çorbalık. Şey, <laughs> şey yarım gün mü oluyor?
Çocuk orucu. <laughs> Evet.
Umarım, umarım Sana da tutmak nasip olur. İsmin ne?
Cemre.
Çok tatlısın Cemre. El sallayalım Havran Televizyonuna. <laughs> Evet Havran Televizyon izleyicileri, e, iftardan sonra gösterimizi hazırlayacak ekibimizle beraberiz. Merhaba, ekibimizden bir üyeyle beraberiz, düzeltiyorum.
Merhaba, e, ismim İlknur. E, bir aydır bu ekibin içindeyim ve çok güzel bir çalışma sürecimiz ilerliyor. E, Ramazan için de güzel oyunlar hazırladığımızı düşünüyorum açıkçası. Yani iftardan sonra Allah'ın izniyle güzel bir şey çıkaracağız ortaya.
Umarım ben de öyle olacağını düşünüyorum. Hüseyin hocamla nasıl tanıştınız?
Hüseyin Hoca'yla e, işte geldiğimde tanıştık. Bir aydır bir tanışma sürecimiz var şu an. E, çok disiplinli bir insan gerçekten. E, bazen kızsa da ama yani bazen kızıyor bize ama bu iyiliğimiz için olduğunu düşünüyorum tabii ki.
E, olur öyle e, öğretmen öğrenci ilişkisi.
Evet, e, evet.
Daha ondan öğreneceğimiz çok şey var.
O yüzden güzel oyunlarımız çıkıyor zaten disiplin sayesinde. Böyle böyle güzel bir şekilde ilerliyoruz şu an. İnşallah bu sürecimiz devam eder.
Evet, önünüz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, sizi buldum, yakaladım hemen. <laughs> Evet sevgili Havran Televizyon izleyicileri. Şimdi Havran Belediye Başkan Yardımcısı Melih Marangoz'la birlikteyiz. Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz. İftara çok az kaldı.
Evet.
<laughs> Heyecanla bekliyoruz. Sizler de hoş geldiniz efendim. Ramazan ayı sizin için neler ifade ediyor? Eski Ramazanlar nasıldı Melih Bey?
Ee, eski Ramazanlar olduğu gibi işte e, mahalle iftarları oluyordu eskilerde. Biz de onları iade etmek için şu anda e, eskileri iade etmek için mahalle iftarları, belediye olarak mahalle iftarları düzenliyoruz. E, Emin Ersoy'un önderliğinde belediye başkanımızın tiyatro, e, Hacivat Karagöz e, oyunlarımız oluyor. E, orta oyunlarımız oluyor.
E, iftardan sonra güzel bir gösteri oldu.
E, İftardan sonra evet güzel gösteri olacak inşallah Allah nasip ederse. Birlikte e, el birlik mahalle sakinlerimizle beraber olmak amacımız. E, eskileri yad etmek, eski güzel günlerimizi, eski iftarlarımızı yad etmek amacımız. Başkanımıza geldi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdiden afiyet olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür
Şimdi de Belediye Başkanımız Sayın Emin Ersoy'un yanına geldik. Merhabalar başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok güzel e, iftar düzenlemişsiniz. Büyük katılımın olacağını düşünüyoruz. Nasılsınız efendim?
Çok şükür iyiyiz. Mübarek Ramazan aylarındayız. Bu güzel günde, güzel günlerde vatandaşlarımızı iç içe iftar yemeği ediyoruz. Bugün Hacı Ömer Camisi e, mevkiindeyiz.
İlçemizin değişik bölgelerinde, değişik mahallelerinde iftar yemeği düzenliyoruz Havran Belediyesi olarak. Vatandaşımızla beraber olmaya çalışıyoruz. Bu anlamda bizi hem bu güzel günlerde iç içe e, aynı tabaktan yemek yemek bizleri mutlu ediyor. Vatandaşımızla iç, ol, iç olmak bizlere daha çok huzur veriyor.
Halkımızla zaten hep iç içesiniz. Zaten sizi Havran halkı çok seviyor. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdiden afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz. İyi seyirler diliyoruz. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Nasılsınız?
Hamdü senalar olsun. Rabbime bugünlere bize görüyor musun? Askerimiz, polisimiz şu anda nöbette. Rabbim inşallah onları muvaffak etsin. Çünkü onlar bizim namusumuzu, iffetimizi, ezanımızı, bayrağımızı koruyorlar. Şimdi hep beraber inşallah şu iftar sofrasında, çünkü Allah-u Teala'ya en yakın olan devir şu iftar vaktidir. Hep beraber dua edelim inşallah da Rabbim bunları muvaffak etsin.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah'ım ömür verdin, memleketimize dirlik verdin, beraberlik verdin ve bizi şu anda devlet millet kaynaşması olarak bu sofralarda bizi buluşturdu. Sana hamdü senalar olsun Allah'ım. Allah'ım tuttuğumuz oruçları sen kabul eyle Allah'ım. Şu yemiş olduğumuz rızıkları sen bizlere şifa eyle. Bu yemekleri bizim önümüze kimler koyduysa, kimler pişirdiyse, kimlerin alın teri varsa onların da evlerinde huzur olsun, rahmet olsun, bereket olsun Allah'ım. Allah'ım altı yüz senelik tarihimizdeki şu cennet vatanı bize teslim eden ecdadımızın ruhuna, en son şehide kadar, Seyit Onbaşı dedemizin ruhuna, Havran kabristanında ve şu kardeşlerimin ne kadar geçmişleri varsa onların da geçmişleri ruhu için El Fatiha.